Zengin olmanın formülünü gerçekten bulduk mu? on beş tane düşük seviye Expedition Logbook yaptık. Bunları nasıl yaptık peki? Daha önceki farm taktiğimizde hatırlarsınız Expedition koymuştuk haritalara. Oradan düşen Expedition Logbook'ları çöpe mi atacaktık? Hayır. Onları yapacaktık. Suyunu sıkacaktık o farmın. Peki ne kadar kar ettik? Birazdan. Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Umarım herkes iyidir, keyifler yerindedir, sağlıklar afiyettedir. Bugün sizlerle hani başladık ya bir seriye. Hani farmlamaya deliler gibi. O farmı daha verimli hale nasıl getiriyoruz? Birazcık dallandırıp budaklandıralım değil mi? Expedition benim en çok sevdiğim mekaniklerden bir tanesi. En kazançlı mekaniklerden bir tanesi bence. Birazdan göreceksiniz neden olduğunu. Hemen on beş tane Expedition düşük seviye, yani şu şekilde göstereyim. Bakın dostlar, gözüküyor değil mi? Aynen. altmış sekiz seviye. Yapması inanılmaz kolay. beş dakika falan sürüyor. Gerçekten yani on beş taneyi yaklaşık bir buçuk saatte falan yaptım. Yani sağ yaptım, sol yaptım. Arada işte stash'e bir şeyler koydum falan. Bir buçuk saatte bitti. Peki ne kazandık? Hemen şöyle göstereyim dostlar. Biraz dopingle. İtiraf ediyorum, biraz dopingle. Özellikle şu rakam dört Divine öyle kolay kolay düşmez. Ama şansımız yaver gitti. Şimdi diyeceksiniz abi. Hatta şöyle kendimi kapatayım, tam görün. Ee, tam gördükten sonra tekrardan açarım. Şöyle. Şimdi diyeceksiniz abi bu aşağıdakiler nedir? Yani bunları kazandık da bunlar ne işe yarıyor aga? Ne yapacağız bunları? Yiyecek miyiz, içecek miyiz? Arkadaşlar öncelikle ben, e, bunların hepsini şöyle bir currency'ye çevirdim. Şöyle bir şey çıktı ortaya. on beş tane düşük seviye Expedition Logbook yaklaşık bir buçuk saatte bize dört Divine, yüz doksan yedi pardon yüz doksan üç Exalted, üzerine işte artifactler, şunlar bunlar, geriye kalan sattıklarımdan, çünkü bunların hepsini sattıktan sonra bu Exalted'lar geldi. Ivır zıvırlara dokunmadım. İşte şurada gördüğünüz şu Warlord'tur, şunlar bunlar falan, onları hiç çevirmedim bile. Onlar yanımıza kar kaldı. Bir de tabletler, bir tane de Breach Precursor tablet düştü. Bu da yani sayılmaz zaten, böyle şeyleri hesaba katmamak lazım.
Bayağı iyi gözüküyor değil mi? Ben de şaşırdım açıkçası. Yani bu kadar verim alacağımı düşünmüyorum ama bu birazcık istisnai olabilir, onu söyleyeyim. Yani benim şansımla da alakalı olabilir. Her zaman bu kadar iyi sonuç almayacaksınız ama e, karlı olduğu kesin. Şimdi e, öncelikle şuradan başlayalım. Bunlar ne işe yarıyor? Order artifact'ler. Şöyle benim daha önceden de depoladıklarım nerede? Heh. Şuradan alalım. Bunları illa satmak zorunda değilsiniz. Bunları ayrıca kullanabilirsiniz de. Nasıl kullanacaksınız dostlar? Geleceksiniz burada. Reroll diyeceksiniz. Mesela güzel bir baz mı gördünüz burada? Mesela güzel gözüküyor. Nedir? T bir, T beş gelmiş. Hop. Aldınız. Diyor ki işte bir tanesini roll'layayım mı? Eğer bunu upgrade'lersen bir tane modifier'ı, yani şunlardan bir tanesi reroll atacak. Eğer reddederseniz bundan sonra gelecek şeyi ikinci kez reddetme hakkınız yok. Ya kabul edeceksiniz ya da alacaksınız eşyayı o haliyle. O yüzden böyle zararsız şeyleri genelde kabul edin. Ha bak mesela bu tier bir lightning damage'ı reroll'layayım mı diyor. Hayır, bu olmaz. Skip. Alttaki critical damage bonusu roll'layayım mı diyor. Yani roll'lasın çünkü bu haliyle alırsam çok iyi gözükmüyor. T beş. Belki daha iyi bir şey gelir. Olur. Olur. Ee, rare yapayım mı diyor. Yap diyorum. Oh. Oh. Abi ne güzel oldu, bir dakika. Dostlar, bu şekilde kullanabiliyorsunuz. T bir, T bir, T iki. Ve yani güzel de modlar. Oğlum videodayız diye mi oluyor bunlar anlamıyorum. Genelde olmaz ama. Neyse. Bu şekilde isterseniz bu tarafa gömebilirsiniz. İsterseniz gidip direkt Engi'den satabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben sattım. E, fiyatları da zaten e, bakarsınız görürsünüz. Onları teker teker söylemeyeceğim çünkü değişiyor o rakamlar. Nihayetinde böyle bir şey çıktı ortaya. E, ben gayet memnunum. Peki nasıl yapacağız? Ve Expedition Logbook'larda özellik ne olmalı? Şimdi dostlar, en güzel Expedition Logbook alanı bence hala Lush Isle. Lush Isle'da neden bir güzellik var? Videonun başında gördünüz. O totemler var ya. Abi iki divine attı ya bir totem. Öyle bir totem. Ya tapamam ama yani iyi de bir totemmiş yani. İnanılmaz. Yani e, burada en güzeli Lush Isle'lar. Bunları gidip bu arada satın da alabilirsiniz. Eğer farm hoşunuza giderse şöyle de bir opsiyonunuz var. Gidip şurada yazacağınız şey Additional Chest Marker yazarsanız Expedition Encounters in your maps contain X additional chest markers. Maksimum seviye yetmiş yaparsanız, search derseniz şöyle bir şey çıkıyor karşınıza.
Ee, bu arada şeye dikkat edin. Lush Isle olmasına dikkat edin. Bak mesela beş Exalt'ta isterseniz bunları kılçıksız olarak satabilirsiniz. Çünkü bu en güzel mod. Bunu yapıyor insanlar. Ekstra chest marker olmasına bakıyor. Bakın burada yine e, Frigid Bluffs'ta çıkmış, bu olmaz. Ha bak mesela bu da olur. Yani beş altı Exalt'ta eğer ben risk almayacağım diyorsanız satabilirsiniz. Eğer böyle bir şey gelirse de Lush Isle yoksa da onu da yapın abi. beş dakika diyorum, beş. Hayatınızdan hiçbir şey götürmez o beş dakika. O şekilde yapabilirsiniz. Şimdi zaten bir şeye gireceğim. Nasıl yapılacağını da orada göstereceğim. Hem de hızını da test ederiz. Gerçekten beş dakika mı yoksa bu keltoş yalan mı söylüyor ona bakacaksınız. Dedik. Ben o sırada hemen şeyi hazırlayayım. Ee, ve de geri döneyim. Haritaya girelim. Başlayalım. Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz üzere bir logbook'a girdik. Ve içinde bizim aramamız gereken, bakmamız gereken şeyler nedir? Onu göstereceğim size. Şu remnantların içerisinde bizim aradıklarımız chest. Çünkü bizim e, attığımız şey neydi? Bu logbook'un üzeri içinde olan önemli şey neydi? Chest'ler fazla olacak. Hani diğerlerini de yapabilirsiniz ama chest'te olanları bulduysanız onların verimliliğini bununla arttırmaya çalışın. Onun haricinde güzel modlar, pack size alabilirsiniz. Yine rarity alabilirsiniz. İşte fazla rare monster, runic monster'lar double'lansın vesaire, bu tür modlar güzel oluyor. Şuradan başlayalım dostlar. Ve bol bol biz burada kutu açmak istiyoruz. O yüzden kutulara tıklayacağız. Modlara dikkat edin. Modlarda build'unuzu kıran bir şey olmasın. O burada ne güzel bir sürü kutu varmış. Modlara dikkat edin. Modlarda şeyinizi kıran, build'unuzu kıran bir şeyler olmasın. Çünkü e, mesela Immune to Lightning derseniz e, bak mesela şu. Bizim aradığımız en önemli mod bu. Eğer şey yapıyorsak, e, bol kutulu bir logbook yapıyorsak. Hop. Bunu aldık. Bu arada diğerleri çok umurumuzda değil. İniyoruz aşağıya. Cold damage'a immune. Bak mesela bu benim build'umu bozuyor. O yüzden onu almıyorum. Ne olursa olsun. Bak yine chest'lerin içindeki eşya sayısı artar diyor. Yine işime gelir. Buradan şöyle gidelim. Buraya tıkladık. Burada hadi drop olsun. Heh. Önemli şeylerden bir tanesi totem. Totemleri kesinlikle alın arkadaşlar. Totemler çok önemli. Bunlardan Divine da düşüyor. Zaten gördüğünüz videonun başında. Yani çok fantastik şeyler atma ihtimali var. Şuradan şunu alalım. Çok fazla bir şeyimiz kalmadı. Şurada unique ve şey var yan yana. Onu almak istiyorum. O yüzden buraya tıkladık. Buraya geldik. Buraya geldik.
Taraflarda başka bir şey var mı? Yok gibi. Totemi de aldık. Bir de açabiliyorsanız şunları açarsanız güzel olur. Çünkü bunların içerisinde bedava kutu geliyor. O kutuları da almak istersiniz diye düşünüyorum. Başka bir şey yok zaten. Aa, şurayı da alabilirmişiz ama yetmiyor. Totemi alacağız abi. Bir dakika, totemi almamız nasıl alırız? Nasıl alırız dostlar? Bir dakika. Buraya gelmiştik. Buradan direkt yardırabiliyor muyuz ya o tarafa doğru? Şöyle yapsak, altlara uğramadan şunu versek. Şöyle şunu alsak. Şunu alsak yetişiyoruz değil mi? Yetişiyoruz. Vallahi yetişiyoruz. Bir şey almamış olduk ama çok sorun değil. Bak burada zaten ekstra kutu da var. Kutuyu da açmış olduk. Evet. Totemi de aldık ve artık başlayabiliriz. Bu arada şimdi ben anlatırken birazcık o dediğim süreden birazcık daha uzun sürecek. Çünkü göstere göstere anlatıyorum. Normalde siz bunu alıştıktan sonra tık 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 yapacaksınız, geçeceksiniz. Yani gerçekten beş dakikayı geçmeyecek. Zaten düşük seviye yaptığınız için çok da rahat oluyor. Hemen başlayalım. Nereye gitti o? Bakalım. Böyle bol bol splinter vesaire bunları istiyoruz. İsterseniz bu ya tier üç müür üç falan düşerse onları da alabilirsiniz. Identify edebilirsiniz. Belli olmaz yani. Yüksek bir şey gelebilir. İşinize yarayacak belki. Şeyler gelme ihtimali olabilir. Harita düştü bir sürü. İstersek alabiliriz. Ama çok almayı tercih etmeyeceğim ben bu noktada. Totem açacağım. Unutmadan. Ha. Ha. Şuraya inelim. Burayı sonraya bırakmayın. Unutabilirsiniz sonra. O yüzden geldiği gibi inin. Bir zararı olmuyor. Çok güzel. Var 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 var. Hadi oğlum. Bitti mi? Bitti. Bu kadar. Ne kadar sürdü? Yani size anlattığım süreyi falan da düşünün. Ve bu kadar loot aldık dostlar.
Şöyle yapayım. Şunu da göstereyim. İstiyorsanız gidip bir bakalım ne kadar olduğunu. Tek bir şeyden. Haritadan. Currency Exchange. Şuna ne kadar veriyorsun bacım? bir seksen iki. Bende kaç var? on sekiz var. altı tane vereyim diyor. Hadi ver. Kabul ettim. altı buradan aldık. Buna ne veriyorsun? Hadi kazık yedik. onu da alalım. Videoda olduğumuz için çok uğraşmayacağım seninle. Bunlar var. Bunların değeri nedir? iki tane alabiliyorum. Değil mi? Aynen. Arkadaşlar yaklaşık dört dakika içinde, belki daha kısa bir sürede aldığımız loot bu. on beş Exalt deyin. Yani Chaos'la Exalt neredeyse aynı olması lazım. Aynen. on beş Exalt üzerine ıvır zıvır. Yani bundan hiç Divine düşmesin. beş dakika on iki tane yapsanız ne eder? on beş çarpı on iki. Yani ortalama hadi on iki düşmez. Pardon, on beş düşmez dersen on düşsün ortalama. on çarpı on iki yüz yirmi. Zaten Divine olmuş altmış küsür şey. Neredeyse iki Divine. En şanssız halinizde. Ve gerçekten çok basit. Çok basit yani. Dediğim gibi ayrıyetten çok da güzel şeyler craftlama ihtimaliniz de var. Az önce gördüğünüz çok acayip bir şansla garip bir şey craftladık. Bu tür base'leri de yüksek fiyata satabilirsiniz. Ve e, peki mesela bu parayı aldınız. Bu parayı ne yapabilirsiniz? Tabii ki en basit mantıkla şey. Ne o? Parayı şeye gömersiniz. Eşyalara, meşyalara gömersiniz ya da biriktirirsiniz vesaire. İkinci bir yöntem daha var. Eğer hedefleri büyütmek istiyorsanız, pardon, şöyle göstereyim. Arkadaşlar gidip şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bunu seksen seviye alıp, biraz daha pahalı tabii ki. Bunun fiyatları ne kadar? on beş eksi altı falan geliyor. Ama burada seksen ve üstü eşyalar düşecek. Bir de yerden eşya alma ihtimaliniz olacak burada. Ve burada şeyler de artıyor birazcık. Düşen e, fragment sayısı falan da artıyor. Tabii ki daha zorlayıcı olacak ama bir yıldıza güveniyorsanız e, sonuçta şey gibi düşünün. Bunlar resmen bedavaya geliyor. Öbür yaptığımız farmda bunlar bize bonus olarak veriyor. Biz aslında beş exalt vermiyoruz bunlara. Fırsat maliyeti var. beş exaltı, sekiz exaltı artık neyse satabilirsiniz. Ama onu yine yapıp birazcık daha üzerine koyup bu biriktirdiğiniz parayla birazcık daha ekstra bir şey alabilirsiniz. Öyle düşünün.
Size kalmış. O yüzden ben karışmıyorum gerisine. Durum bu arkadaşlar. Farmımız diğer farmın devamı. Oradan aldığınız şeyleri nasıl değerlendirirsiniz tarzında ve gerçekten de güzel de getiriyor. Expedition candır. Zaten haritadan veriyor. Bir de verdiği logbooklar da ayrı veriyor. Yani kazanç üstüne kazanç. O yüzden haritalarınızdan benim tavsiyem. Bu arada şunu da göstereyim. Aklınızda olsun. Daha önce göstermiştim zaten. Ay. Heh. Ben şimdilik böyle verdim. Daha şey boss'una mosuna girmedim. Aslında girebilirdim ama size göstermek için sattım her şeyi. Ama yapacağım. Sonraki iki puanımı buraya vereceğim. Sonra da buraya vereceğim. Ve bu şekilde devam edeceğim. Buna verdiğiniz zaman haritadan daha fazla kazanacaksınız. Çünkü bu remnantların hem alttaki hem üstteki kısmını arttırıyor. Buna verdiğiniz zaman da hem üstten hem alttan artacak ve daha zor olacak ama daha kazançlı olacak. Yani bu şekilde böyle başlayıp sonra böyle gelebilirsiniz. Ben en kazançlı yöntemin bu olduğunu düşünüyorum. Bu tarafa falan veren de var ama ben açıkçası burayı tercih ediyorum. Dediğim gibi durum bu. Güzel kazandırıyor. Bedavaya geliyor. Sonuçta diğer maplerden alıyorsunuz. Ve üzerine size daha da zenginlik katıyor ve dediğim gibi çok kolay. Karakteriniz güçsüz olsa bile yöntemi kavradıktan sonra, doğru yaptıktan sonra yapmama ihtimaliniz yok. Çünkü öldüğünüz zaman tekrardan girebiliyorsunuz. Öyle bir güzelliği var. Ha şeyi de bilmeyen için söyleyeyim. Buradan giriyorsunuz dostlar. Buna tıklıyorsunuz. Bu da ya Show Expedition Map. Buradan koyduğunuz zaman tık diye içeri atıyor sizi. Seçiyorsunuz oradan Lush Isle'ı. Tavsiyem Lush Isle'dan şaşmayın. Lush Isle'da kalın. Ee, ikinci seçenekte yapmayacağım derseniz de satın gitsin. Eder atın paraları. Mis gibi. Okey. Böylelikle videonun sonuna geldik dostlar. Umarım bu zenginleşme serisini beğenmişsinizdir. Devamı gelecek. Size daha farklı şeylerle geleceğim. Aklımda çok güzel fikirler var. Ee, benden haber bekleyin. Dediğim gibi bir büyücü her zaman zamanında gelir. Tam beklenildiği anda gelir yani. Ne geç ne erken. Okey. Beğendiyseniz bir beğeni, takip etmediyseniz bir takibinizi rica ederim. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.